Arkadaşlar, bugün size öyle haberler vereceğim ki kalbiniz yerinden çıkacak. Fenerbahçe camiası tarihinin en büyük transfer bomba zincirine hazır olun. Bomba! Fenerbahçe taraftarları koltuklarınızdan kalkın çünkü hiç beklemediğiniz, akıllara zarar hamlelerle dolu bir transfer sezonu kapıda. Duyduğunuzda telefonu elinizden düşüreceksiniz, çünkü sarı lacivertli camia tam anlamıyla bir transfer patlaması yaşayacak. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, beğeni butonuna basın ve hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Şimdi, sizi adeta şok edecek, kalbinizi hoplatacak transfer haberlerimizi hiç vakit kaybetmeden paylaşmaya başlıyorum. İlk bomba haberle başlayalım. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, piyasa değeri tam yetmiş milyon euro olan yirmi dört yaşındaki İspanyol orta saha süperstarı Marco Alvarez için Fenerbahçe, Real Madrid'e tam tamına seksen milyon euro bonservis teklifi yaptı. Geçen sezon otuz sekiz maçta on iki gol ve on beş asistle adeta orta sahayı domine eden bu maestro, Fenerbahçe'nin orta saha hattında devrim yaratacak. Rakip kulüpler Juventus ve Manchester United'da bu canavar oyuncu için kıyasıya pazarlık yaparken, Jose Mourinho bizzat bu transferi istemesiyle biliniyor ve Fenerbahçe yönetiminin elini güçlendiren en önemli kozlardan biri. Şimdi gelelim asıl şoka. Fenerbahçe, Premier Lig'den yirmi dokuz yaşındaki İngiliz forvet Jack Harrison için tam altmış beş milyon euro bonservisle resmi teklifte bulundu. Geçen sezon attığı yirmi sekiz gol ve yaptığı on asistle rakip savunmaları perişan eden bu yıldız oyuncu, teknik direktör Mourinho'nun efsanevi forvet tanımlamasıyla transfer listesine girdi. Tottenham Hotspur ve Arsenal'in kıyasıya rekabet ettiği bu transferde Fenerbahçe, İngilizlerin gözünü korkutan dev bir pazarlık yürütüyor. Kulüp yetkilileri, bu oyuncu için maaş ve imza parası da dahil olmak üzere toplamda doksan milyon euroluk maliyetle anlaşmanın eşiğinde. Ve işte en büyük sürpriz. Jose Mourinho'nun bizzat direktifiyle gündeme gelen yirmi bir yaşındaki Brezilyalı kanat oyuncusu Lucas Moreira, piyasa değeri elli milyon euro olan bu fenomen oyuncu için Flamengo'ya altmış milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Geçen sezon kırk maçta on sekiz gol yirmi asistle Brezilya Ligi tarihine adını altın harflerle yazdıran Lucas, Fenerbahçe'nin hücum hattını bambaşka bir boyuta taşıyacak. Rakip kulüp Palmeiras ise oyuncunun satışını kolay kolay kabul etmiyor, ancak Mourinho'nun devreye girmesiyle pazarlıklar hız kazandı. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transfer gerçekleşirse, Fenerbahçe'nin önümüzdeki sezon gol yollarında adeta canavar gibi oynayacağı kesin. Başka bir bomba habere geçelim. yirmi yedi yaşındaki Alman stoper Max Berg, piyasa değeri kırk milyon euro olan bu dev savunmacı için, Borussia Dortmund, Fenerbahçe'den kırk beş milyon euro talep ediyor.
Geçen sezon otuz dört maçta sadece bir gol atan, ancak müthiş defansif performansıyla takımını ayakta tutan Max Berg, Jose Mourinho'nun defans hattının bel kemiği olacak isim olarak görüyor. Fenerbahçe, Chelsea ve Bayern Münih'in yoğun rekabetiyle karşı karşıya olsa da yönetim, oyuncunun bonservis bedelini katlamak için büyük bir bütçe ayırmış durumda. Bu hamle, sarı lacivertli savunmayı adeta demir duvara çevirecek. Şimdi sıra geldi orta sahaya bir başka bomba. yirmi altı yaşındaki Fransız defansif orta saha oyuncusu Antoine Lefebvre, piyasa değeri otuz beş milyon euro olan bu yıldız için Lyon kulübü tam otuz sekiz milyon euro bonservis talep ediyor. Geçen sezon otuz altı maçta dört gol ve sekiz asistle Lyon'un orta sahasının bel kemiği olan Lefebvre, Mourinho'nun takımın maestrosu olarak nitelendiriyor. Fenerbahçe'nin bu transferde rakibi Atletico Madrid ve Sevilla kulüpleriyle kıyasıya bir pazarlık içinde olduğu, ödemelerin taksitlendirilmesi için bile özel anlaşmalar yapıldığı öğrenildi. Taraftarların heyecanını hissedebiliyorum, çünkü bu oyuncu geldiğinde orta saha tam anlamıyla bir canavar gibi mücadele edecek. İşte bir diğer bomba transfer, yirmi üç yaşındaki Hollandalı kanat oyuncusu Sven de Vries, piyasa değeri otuz milyon euro olan bu genç fenomen için Ajax kulübüne tam otuz üç milyon euro teklif sunuldu. Geçen sezon, kırk iki maçta on dört gol ve yirmi bir asistle gösterdiği performansla Avrupa'nın dikkatini çeken de Vries, Mourinho'nun en büyük hayali olarak Fenerbahçe'yi tercih etti. Rakip kulüpler Bayern Münih ve Inter Milan, E N'da transferde iddialı olduğu bu pazarlıkta Fenerbahçe, oyuncuya yıllık on milyon euro maaş ve ekstra bonuslar önererek diğer kulüplerin önüne geçti. Kaynaklarımdan aldığım bilgilere göre, bu transfer gerçekleşirse, genç oyuncu sarı lacivertli formayla tarih yazacak. Bu arada, Jose Mourinho'nun bizzat devreye girdiği bir başka müthiş haberimiz daha var. otuz bir yaşındaki İtalyan kaleci Gianluigi Russo, piyasa değeri on beş milyon euro olan bu efsane kaleci için, Juventus'a tam yirmi milyon euro bonservis ve yıllık beş milyon euro maaş önerildi. Geçen sezon, otuz beş maçta on iki maçta kalesini gole kapatan bu dev kaleci, Mourinho'nun takımın kalesi dediği isim. Rakip Galatasaray başta olmak üzere birçok kulübün ilgilendiği bu transferde Fenerbahçe yönetimi, çok hızlı hareket ederek işi bitirme aşamasına geldi. Ayrıca, yirmi iki yaşındaki Türk yıldız adayımız Emir Yılmaz, I N kiralanması için Borussia Mönchengladbach ile iki sezonluk anlaşma sağlandığı son dakika bilgisi de elime ulaştı. Emir, geçen sezon otuz maçta on gol ve on iki asist yaparak büyük patlama yaşadı ve Mourinho'nun geleceğin süperstarı olarak nitelediği bir oyuncu. Bu hamle, genç yeteneklerin gelişimi için tarihi bir adım olacak.
Arkadaşlar, şunu açıkça söylemeliyim ki, Fenerbahçe, bu transfer döneminde, adeta bir güç patlaması yaşayacak. Jose Mourinho'nun bizzat yönettiği bu transfer operasyonlarıyla takım, hem Türkiye'de hem Avrupa sahnesinde bir devrim yapmaya hazırlanıyor. Transferler mali olarak astronomik rakamlara ulaşsa da yönetim ve teknik heyet, bu efsane kadroyu kurmak için tüm finansal engelleri aşmaya kararlı. Taraftarlarımız, bu müthiş haberleri aldıkça, heyecanı dorukta yaşayacak, tribünler dolacak, zaferler kaçınılmaz olacak. Özetle, Marco Alvarez, seksen milyon euro, Jack Harrison altmış beş milyon euro, Lucas Moreira altmış milyon euro, Max Berg kırk beş milyon euro, Antoine Lefebvre otuz sekiz milyon euro, Sven de Vries otuz üç milyon euro, Gianluigi Russo yirmi milyon euro ve genç yıldız Emir Yılmaz, I N kiralanmasıyla Fenerbahçe sahada tarih yazmaya hazırlanıyor. Önümüzdeki videolarda bu dev transferlerin detaylarını daha da derinlemesine inceleyeceğiz, sakın kaçırmayın. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorumlarda hangi transferin sizi en çok heyecanlandırdığını yazmayı unutmayın. Fenerbahçe'nin efsanevi transfer maratonunda buluşmak üzere, esen kalın.